Selamlar arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizinle beraber güzel bir trigonometri sorusu çözmeye çalışacağız. Soru Karekök Yayınları Soru Bankası'ndan bize güzel bir kazanım kazandıracak. Öncelikle o kazanımı sizinle paylaşıp ondan sonra arkadaşlar sorunun çözümüne geçmek istiyorum. O zaman tanjantın toplam formülünü bir hatırlayalım. Tanjant x artı y eşittir tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y idi arkadaşlar. Bunu bir hatırlayalım. Bir ikincisi de tanjant ikinci bölgede arkadaşlar negatiftir ve tanjant pi eksi x eşittir eksi tanjant x'tir. Bu kuralları bilmem bu soruyu çözmem için yeterli arkadaşlar. Hemen geçiyorum soruya. A artı B artı C eşittir pi olduğuna göre tanjant A artı tanjant B artı tanjant C bölü tanjant A çarpı tanjant B çarpı tanjant C ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Arkadaşlar burada şöyle yapmak istiyorum. Öncelikle bu C'yi karşıya atarsak A artı B eşittir pi eksi C olmuş oldu. Yani buradan şunu anlıyorum. Tanjant A artı B eşittir tanjant pi eksi C olmuş oldu ki sol tarafta tanjantın toplam formülünü uygularsam tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B eşittir tanjant pi eksi C de arkadaşlar eksi tanjant C eşit olacak. Şimdi tanjant C'nin paydasında gizli 1 var. İçler dışlar çarpımı yaparsanız tanjant A artı tanjant B eşittir eksi tanjant C artı eksi eksi çarpınca artı gelecek. Tanjant A çarpı tanjant B çarpı tanjant C olmuş oldu. Şuradaki eksi tanjant C eşitliğin sol tarafına atarsam arkadaşlar tanjant A artı tanjant B artı tanjant C eşittir tanjant A çarpı tanjant B çarpı tanjant C olmuş oldu ki bu ikisi birbirine eşitse arkadaşlar böldüğünüz zaman da sonuç ne gelecektir? 1 gelecektir diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.